Davranışlar iyi olana değil de kötü olana ne zaman yöneliyor veya neden yöneliyor?
Eğer doğmuş olduğunuz ortam ne kadar e, normal dışı bir ortamsa ve orada normal olabilecek olan durumdan ne kadar uzak şekilde size davranılmaya başlıyor ise, kişi hayatta kalabilmek için bir uyum süreci geçirmek zorundadır. Yani biz bugün hayatta hepimiz hayatta kalabilmek için çaba sarf ediyoruz. Hepimizin hayattaki en büyük ihtiyacı değerli olabilme duygusu ve e, hayatımızı sürdürebilmek, hayatta kalabilmek. Tüm davranışlarımız genelde bizim ihtiyaçlarımıza yönelik olur. Eğer ben burada susadıysam, demin uzandım, bir bardak su içtim. İhtiyacımı fark edebildim. Ne kadar çok ihtiyaçlarımı elde etmek için bu hayatın içerisinde davranışlarımı o yönde götürür ve bununla buluşabilirsem, hayatta o kadar fazla kendimi mutlu hissederim. Ne kadar bir ihtiyacıma yönelirken davranış içerisinde engellenmiş hissedersem de o zaman kendimi öfkeli ve sinirli hissetmeye başlarım. Tabii ki bunun dışa vurum olayları da mutluluğun aşırısı, öfkenin aşırısı, normal bir insanların örneğin bu ortam içerisinde e, aşırı miktarda öfkelenen, etrafa saldırabilen bir durumun kişinin işini, ailesini ve toplumsal ilişkilerini bir davranış bozmaya başladığı andan itibaren patolojik, yani hastalıklı olarak nitelendiriliyor.
Peki şimdi şu an çok anlaşılabilir. Siz su içmek istiyorsunuz, susadınız, suya uzanıyorsunuz, ben elinizi tutup çekiyorum. Tekrar uzanıyorsunuz, bir daha çekiyorum.
Engellenmiş.
Uzanın, bir daha çekiyorum. Sonunda siz tabii patlıyorsunuz, ya bana saldırıyorsunuz, ya vuruyorsunuz, ya bağırıyorsunuz. Hı hı. Bu aslında bir davranış bozukluğu mu bilmiyorum ama bu sonuçta vücudun aslında, yani bu e, sizin bir tepkiniz, doğal da bir tepkiniz. Çünkü temel bir ihtiyacınızı ben engelliyorum.
Evet.
Bir de ben engellemezken sizin daha ilk uzanırken, ya niye baktım ben suya uzanırken deyip bağırmanız var. Yani e, herhalde ikisi arasında fark var.
Evet, evet. Şimdi, şimdi biraz sonra daha anlaşılabilmesi amacıyla ben bir slaytta bunu daha net açıklamak istiyorum.
Yapalım bakalım isterseniz slaytları.
Tabii ki, tabii ki.
Suyunuzu alamazsınız ama oraya.
Sadece konuşurken <laughs> ağzım kurursa diye o ihtiyacımı giderdim.
O zaman saldırabilirsiniz.
<laughs>
<laughs>
Ben bu sopaya karşı bir antipati...
Ha istemiyorsanız ve tamam, okey.
<laughs> Bu da benim geçmiş hayatımla ilgili muhtemelen benim bir algılayıcım.
<laughs> Buyurun. Öyle mi? <laughs> Evet, bir şey var. Bir anısı var sizde.
<laughs> Evet, ben e, yapmış olduğum slaytta şöyle bir nasıl sizlere daha iyi anlaşılabilir, anlatabilirim diye düşünüyorum. Şimdi demin söylemiş olduğunuz gibi biz normalde bir davranışı en sonunda gördüğünüz gibi davranış. Yani davranış olayın en son tarafı. Halbuki bundan evvel neler oluyor?
Yani aslında içeride bir sürü şeyler oluyor.
Tabii esasında ne oluyor? Normalde bir davranış olabilmesi için benim bir şeyi algılamam gerekli. Bir şeyin davranışa dönebilmesi için. Bunları nasıl algılayabiliyorum? Beş duyumla algılayabiliyorum. Yani demin söylediğiniz gibi suyu içme olayını en azından görmem, sizin bana engellemeniz sırasında bunu engellediğinizde elime dokunduğunuzu hissetmem, e, engellediğinizi bir nevi görmem gibi bir olay. Yani beş duyuyla bunu algılıyorum. Algıladıktan sonra beyine gidiyor. Beyin bunu bir anlamlandırıyor. Ve bununla ilgili bir düşünce Nasıl beni engelleyebilir? Nasıl elimdeki suyu alabilir? Kendini ne zannediyor? Gibi bir düşünce tarzı ortaya çıkıyor ki ardından da duygu ve öfke devreye giriyor. Öfkeden sonrası ise davranış her insan için farklı olabiliyor.
Bir şey soracağım hemen burada.
Tabii ki, tabii ki.
Bu sıra hep geçerli mi? Yani düşünce sonra duygu mu oluşuyor?
Genelde, genelde şöyle bir şey. E, düşüncenin genelde biz çoğu zaman aklımızdan altmış bine yakın gün içerisinde düşünce geçiyor. Ama bu düşüncelerden en fazla bin tanesini anlamlandırabiliyoruz. Basitçe şöyle bir örnek vermek istiyorum. Örneğin burada e, siz benimle konuşuyorsunuz. Ve konuşurken e, ben Japonca bilmiyorum. Ama içeriye girdi bir kişi bize Japonca gülerek hakaretlerde bulundu. Bu durumda bizim tepkimiz ne olur?
E biz onu iyi bir şeyler söylüyor diye algılarız herhalde.
Evet. Dolayısıyla davranışımız ne olur?
Davranışımıza hiçbir anlamı yok.
Hiçbir anlam veremeyiz.
Evet.
Ama ben kalkıp aynı şekilde düşünceleri kalkıp da Türkçe olarak Japonca biliyor olsaydım benim tepkim ne olurdu? Farklı olurdu. Dolayısıyla esasında bunun duyduktan sonrasında beyinde bir anlamlandırma süreci vardır. Ve bu anlamlandırma neticesinde davranışlar ortaya çıkar. Ama bazı insanlar hiç düşünmediğini zanneder. Halbuki bizim otomatik düşüncelerimiz, hiç fark etmediğimiz düşünceler gün içerisinde bizi yönlendiren düşüncelerdir. O yüzden de kesin kes bunları yaparken bizlerin bu düşünceleri fark etmeden yapıyoruz esasında çoğu davranışlarımızı. Peki bunları etkileyen olaylar ne? Sadece davranış peki her insan için farklı mı? Örneğin biz on, hepimiz bir sinemaya gidecek olsaydık, sinemaya gittiğimizde hepimize mikrofon uzatsalardı, filmde herkes aynı sizce duygusunu ifade eder miydi? Sizlerce?
Aynı duyguyu hisseder miydi her şeyden önce?
Hisseder miydi?
Farklı.
Aynı şeyi izliyoruz, aynı şeyi duyuyoruz ama nedir fark ettiren? Yorumlayış şeklimiz. Peki yorumlayışımızı etkileyen ne? Yorumlayışımızı etkileyen işte en önemli kriter. Ailemizden öğrenmiş olduğumuz inançlarımız, melimalılarımız, ağlamamalısın. Böyle insanlar kötüdür. Her zaman dik başlı olmalısın. Her zaman verici olmalısın gibi. Peki şimdi en sevdiğiniz huyunuzu ve en sevmediğiniz bir huyunuzu düşünün desem sizlere. Düşünebilir misiniz? Bir şey sor- sormayacağım. Bunları kimden öğrenmişsinizdir diye soracak olsaydım, yüzde seksenimiz ya annemiz ya babamız deriz. İşte gördüğümüz gibi bizim davranışlarımız sadece kalkıp da bunu beş duyumuzu algıladığımız beynimize geldi böyle çok modomot olmuyor işler. O yüzden nedir? Esas temelde yatan ailemizden öğretilerimiz, inançlarımız var. Bunun dışında da tabii ki sadece olay böyle değil. Çünkü insanoğlu biyopsikososyal bir varlık. Yani bu olayı sadece bir psikolojik, sadece biyolojik, sadece düşüncesel diye algılayamayız. Bunun dışında bir de genetik faktörler var ki biraz sonra e, Sabiha Hanım'la bunları da muhtemelen daha da açacağız ki ilaç kısımları ne işe yarıyor, belki bunlardan da bahsetmek isterim son kısımda. Genetik rahatsızlıklar.
Örneğin genetik olabilen nedir? İmpulsif olabilen, dürtüsel olabilen, biraz sonra belki bahsedeceğiz. En ufacık bir şeye anında parlayabilen insanlar var. Küçükken bunlarda hiperaktivitenin çok daha yüksek olabildiğini gördüğümüz çocuklarda daha fazla gözüküyor. Peki onlarda ne? Gerçekten araştırmalar genetiksel düzeyde onların sağ ön beyin diyeyim, Türkçe konuşayım, sağ ön frontal kortekste bazı farklılıkların olduğunu bugün tüm yayınlar, P E T ve S P E C gibi daha ileri M R'dan yayınlarda bunları bizler net bir şekilde görebiliyoruz. O zaman bir insanın bir davranışı ortaya koyabilmesi, sadece bu beş duyuyla algılaması, demin Aytuğ Bey'in söylediği gibi düşünce, duygu gibi bir olayla gerçekleşmiyor. Bizim aileden öğrendiklerimiz ve biyolojik faktörlerin birleşimini ortaya çıkabiliyor.
Yani aslında şimdi bize bir uyarı geliyor. O uyarı sonucu biz bir düşünce oluşturuyoruz. Onu bir duyguya bağlıyoruz. Fakat bu arada genetik, ailesel şemalar, e, bütün bütün bu faktörler üstüne etkiliyor ve sonuçta bir şey oluşturuyor.
O da sonuç oluyor.
Yani bir eser çıkartıyoruz
E, tabii ki. Tabii eğer e, demin
Ya Aytuğ'cum galiba sen orada bir yere
aslında meydana.
Hocam dayanamadı.
takıldın. Ben dayanamadım. Sen şurada bir yere takıldın.
Buyurun. Evet.
Sen şuraya takıldın. Bak ben sana göstereyim ne.
Evet.
Sen şuraya takıldın. Sen şimdi diyorsun ki eğer biz saldırgan davranışları ve elimizde olmayan davranışları, anormal davranışları konuşuyor isek biz niye düşünüyoruz? Yani niye düşünerek bunları yapıyoruz? Eğer düşünüyorsak yapmamamız lazım.
Evet. Aynen öyle.
Burada yanılıyorsun.
Evet.
Burada çünkü bu düşünceyi sen e, şöyle alırsak, e, Anton'u mu alsak? E, şöyle alırsak içeride hani bizim limbik sistemimiz var ya, hani orada amigdalamız falan var ya, orası alt ben.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra korteksimiz var.
Üst beynimiz.
Frontal korteksimiz var.
Frontal. Evet.
Şimdi uyaranlar bir kere alt beynin kontrolünden geçip yukarıya geçiyor. Düşünebildiklerimiz frontal kortekste cereyan ediyor. Ama biz sadece onların farkındayız. Aşağıdakilerin farkında değiliz. Onları düşünmeden yapıyoruz.
Onlar kendi kendine hemen mekanizma harekete geçiyor.
Onlar, ben burada bir şey getirdim size. Bakınız orada alt bende beş tane duygu var. Primer. Öfke, nefret, korku, iğrenme. Bir de sevinç.
Dört kötü bir iyi.
Dört, dört negatif, bir pozitif.
Bir pozitif.
Hep o pozitifte olursak biz daha fazla öğrenir, daha fazla iyi ve güzel yaşarız. Negatifte olursak habire korku, kaç, böyle bir tedirginlik içinde yaşarız. Yani önemli olan oraya zaten hep çocukta ben ağlatmadan büyütün, onu sevgiyle büyütün derken orada işte daha iyi öğrenebilsin, etrafta emniyette olduğunu hissetsin, açılabilsin e, diye söylüyorum. Şimdi gelen bütün uyaran, uyaranları oradaki alt ben kodluyor. Korkuyla kodlarsa, nefretle kodlarsa düşünmeden agresyona geçirebiliyor, saldırganlığa geçirebiliyor. Yine o zaman bu düşünceyi illa yukarıdaki düşünce olarak algılamamasın. Beynin alt sistemleri olarak. Şimdi burada e, ben yıllardır resimlerle uğraştığımı bilirsiniz.
Hı hı, biliyoruz evet.
Bakın bir tane şey göstermek istiyorum size. Çocuk resimlerinde böyle yuvarlakları görüyorsanız Benim bu resimleri nasıl e, yorumladığımı defalarca söylediğim için artık tekrar etmeme gerek yok. Böyle bir çocuk oturuyor da yuvarlak, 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 yuvarlak çiziyorsa, bu o çocuğun o sırada ben buradayım, bununla ilgileniyor gibiyim ama beş duyumla etrafa açığım dediği anlardır bunlar. Bir şeyi tekrar tekrar. Çünkü korku içindeki bir çocuk etrafa böyle açıktır. Orada ne oluyor, burada ne oluyor, falanca ne yapıyor? Dersiniz ki ya orada oynuyordu, biz burada fısır fısır konuşuyorduk, ne zaman bunu duymuş? Dediğiniz anlardır çocuğun bu yuvarlakları çizdiği anlar. Şimdi bu çocuktaki şu çizgilere bakın, birdenbire dağılıyor, birdenbire karalıyor. İsterseniz bir başka görelim. Bakın yuvarlak yuvarlak, bunlar başka başka çocuklar. Ümit ederim isimleri yoktur üzerinde. Yuvarlak yuvarlak, birdenbire öfke. Bakınız korku ile öfkenin ve ondan sonra da saldırganlığın eşleştiği. Çocukta görüyoruz bunu. Yani tabii ki bakın patlama şeklinde yuvarlaklar geliyor, ondan sonra patlamalar geliyor.
Patlama şeklinde geliyor değil mi?
Görüyorsunuz değil mi? Bakın
Evet.
Peki bir şey sorabilir miyim?
tekrar tekrar.
Bu bizim bilişimizi arttırmak için, bilgi düzeyimizi arttırmak için aslında anlattıklarınız muazzam şeyler. Fakat bunlar eğer gerçekten alt bendeyse, biz ulaşamıyorsak, farkında olmadan yapıyorsak ve yıllarca artık işlemişse bu benliğimize, bu algılamanın bize faydası ne olabilir?
Çocuklarımıza faydası var, bize değil. <laughs>
Ee, şöyle bir şey, bizlerin yanıldığı, bence biz insanların yanıldığı, e, kendimizi de üstün olarak gördüğümüz, diğer canlılara göre üstün olarak gördüğümüz yer düşünce alanımız. Ama bana sorarsanız sıfır. Yani e, düşünmeden yaptığımız o kadar çok şey var ki canlılık orada yatıyor. Ben onun farkına varmak istiyorum. Çünkü buradan kodlayarak kim oluyorsunuz? Kimliğinizi şekillendiren alt benden gelen ve frontale geçen sinyaller. Düşündüğünüz alan çok dar. Yaşıyor ol, olacaksınız. Bakın burada ben başka bir şey daha göstermek istiyorum. Bu da önemli. Eğer bir çocuk patlak gözler, içinde de böyle göz bebeklerini çiziyorsa ona da evde bağıran biri vardır. Birileri ona bağırıyordur.
Gözlerini açıp bağırıyor demek.
Bakın şimdi evet gözlerini aça aça bağırıyordur. Bakın şimdi burada onu görebilirsiniz. Ve ondan sonra boyanın birdenbire agresyona döndüğünü görüyorsunuz. Bakın burada da neyle eşleştiriyor? Karşısındakine öfke. Biraz önce korku ile eşleştirdi, saldırganlığı davranışa götürdü. Şu alan, buradaki o duygu alanı aldı buradan saldırgan davranışa götürdü. Şimdi de buradan nereye götürüyor? Ee, karşısındakinden nefret ederek öfkeyle saldırganlığa başlıyor. Demek ki biz saldırgan davranışları kendimiz dış çevreyle ortaya çıkarabiliriz. Ama tabii ki biraz önce hocamızın da söylediği gibi e, daha sonra bunun Gerçekten beynin kendi içinde olduğu halleri de göreceğiz. Yani dışarıdan size ihtiyacı yok saldırganlığın. Aynı zamanda beyninizin kendi yanlış çalışması nedeniyle de saldırgan olabilirsiniz. O zaman bir çevre, iki bunun içindeki beyniniz. İki tane sebebi olabilir. Temel, ikiye ayıracak olursak öncelikle.
Peki. Çok teşekkür
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
ederiz hocam.
Gidiyorum.
Şimdi benim...
<laughs> Çünkü oraya takıldın anladım.
Yo evet evet. Ben özellikle onu şunun için sordum. Düşünce, duygu. Ee, bir çalışmayla ilgili vardı. Bu beynin ön kısmındaki hasarlı insanlarda e, bunlar karar verebiliyor.
Frontal alan.
Mesela şey yapabiliyorlar. E, entelektüel zekaları çok iyi. Buna karşı bir problem verildiğinde çözüm üretebiliyorlar. Ama çözümlerden birini seçin dediğinizde seçemiyorlar.
Seçemedim.
Çünkü niye? Duyguyla eşleştiremedikleri için. Onun için çok o konuyu vurgulamak istedim.
Çok önemli.
Duygu ve düşünce eşleşmesi çok önemli herhalde.
Çok çok önemli çünkü gerçekten düşüncenin ardından genelde duygu her zaman çıkıyor. Ama bu düşünceler bizim anlamlandırdığımız düşünceler var. Bir de otomatik olarak. Bir de tabii öğrendiklerimiz var. Çok kısa bundan bahsedebilir miyim?
Tabii ki.
Ee, demin bu şema kelimelerine takılmayalım. Yani böyle Latince kelimelerle ne ekrandaki izleyicilerimizi ne sizleri sıkmak isterim bugün. Ama bunlar çok çok önemli. Yani bizim aileden olan öğretilerimiz. Bugün arabayı süreceğiniz zaman ilk arabayı sürmeye başladığınızda önce otuz bin devire atarsınız vitesi. Bakarsınız eğer otomatik araba sürmüyorsanız tabii. Ee, ve zaman içerisinde bakarsınız ki artık hiçbir şekilde nasıl eve geldiniz diye sorun. Vallahi bilmiyorum dersiniz. Yani döndüm, dolaştım. Kaçıncı viteste geldin? Ne olur? Burada yapılmış olan tamamen bizim otomatik olarak bazı öğretilerimiz var. Davranışlarımız var. Demin Sabiha Hanım da söylemiş olduğu gibi otomatik. Peki bu otomatik davranışlar nereden, nereden öğreniyoruz bunları? Kişiliğin yüzde sekseni altı yaşından önce ortaya çıkıyor. Burada anne ve babalara benim buradan söylemek istediğim, lütfen elle tutuşun. Eşinizle birlikte, sadece siz değil, ikinizin de çocuğunuza olan davranışlarınızın bir tane davranış değil, sürekli olarak yapmış olduğunuz davranışlar çocuklarınızın şemalarını, kişiliklerini oluşturmaya başlıyor. O yüzden çok fazla öğüt vermektense onlara çok iyi birer örnek olun.
altı yaşa kadar.
Benim en sevdiğim cümledir. Sadece şekilde kalmayalım. Örneğin çok küçük yaşta bir olay, erken şema, yaşam deneyimleri. Çocuk koşuyor. Anneciğim seni bugün çok özledim diyor. Koşuyor koşuyor tam sarılacak. Ama kadın o sırada çok kötü bir gün geçirmiş. Hiç çocuğunu fark etmiyor bile. Öf bir dakika dur. Çocuk reddedildi, durdu. Burada kaldı. Bir kez çekiçle masaya vurduğunuzda çekiç ufacık bir darbe bırakır. Ama aynı noktaya yüz kez vurduğunuz zaman artık o kişiliğe bir darbedir, travmadır. O zaman kişilik oluşur. O yüzden hemen paniğe kapılmayın izleyiciler için söylüyorum. Bir davranışla çocukta hemen büyük bir patoloji, hastalık olmaz. En az bunu sık sık tekrar etmeniz lazım. Ama her çocuk gittiğinde annesini öpecek, çocuk reddediliyor. Ve o zaman çocuk şunu düşünüyor. Reddediliyorsam acaba sevilmiyor muyum?
Böyle yaşadı. Hayatının ileri aşamasına gitti. Kendini idame etti. İleri dönemde bir erkekle çıkıyor. Çok seviyor. Aşık. Ama bir anda ayrıldılar. Dünyanın sonu geldi inandı. Niye biliyor musunuz? Çünkü annem de bana böyle davranıyordu. Ben artık acaba sevilmeyecek kadar değersiz bir insan mıyım diye değerlendirdi ve depresyona girdi, ağlamaya başladı. Demin davranış konuşuyorduk ya. O yüzden davranışlarımızın esas temelinde yatan biyolojik ve anne babalarımızdan öğrendiğimiz davranışlardır. Sürekli tekrar eden yalnız.
Bunun tersi olsaydı nasıl olurdu? Yani anne onu reddetmeseydi, o çivi yavaş yavaş çakılmasaydı, ayrıldı, hayatın sonu mu?
Peki bir örnek verebilir miyim? Çok güzel.
Lütfen.
İşte unutuyorum ya ben hepsini. Çok kısa bir örnek. Demin Sabiha Hanım söylemiş olduğu gibi bizim için gerçekten çocukta, ki ben terapistim ve terapi hayatımız içerisinde bunlar çok önemlidir. Bir bütündür insan. Çocuk, ergen ayrı değil. Bir bütün olarak alırız. Önce anlamlandırmaya çalışırız. Bir çocuk getirmişler. Çocuk şuydu. Çok korkak ve çok ürkek. Bir resim yapıldı. Resim yapıldığında bir büyük çocuk ailede bir adamla sinirli şekilde bir kenardalar. Arka tarafta ise bir çocuk annesinin eteğinin arkasına sığınmış. Resim bu. Bunun ne anlama geldiğini sorduğumuzda, çünkü anlamlandırmamız lazım bir de ya. Şöyle anlattı anne. Doktor bey dedi, benim eşim alkolik. Alkol bağımlısı. Ve her gün akşam alkol alarak eve gelir. Eve geldiği zaman beni döver. Eğer beni dövemiyor ise çocukları döver. Ama büyük oğlum eve geldiğinde sürekli olarak kendini atar canım benim. Ve sürekli dayak yer. Vurur, geri kalkar. Vurur, geri kalkar. Buradaki o çocuk büyük oğlum. Bu eşim. Kavga ediyorlar. Bu da her akşam yaşadığımız tablo. O ne? Bu da işte size getirdiğim çocuk. Bu da benim. Peki sorarım. Büyük çocuğun şeması hayatla ilgili bu evde öğrendiği ne? Hayatın boyunca her zaman yılmayacaksın. Dayak da yesen, dayak da atılsa yılmayacaksın. Ayağa kalkacaksın, sonuçta kazanırsın. Peki ufak çocuğun şeması ne? Hayatın boyunca et diye süt diye karışmayacaksın. Bir kenarda duracaksın. Ne kadar saklanır, ne kadar sesini çıkarmazsan hayatta o kadar az travmatize olursun. İşte ikisi de aynı anne babadan, ikisinde de aynı belki gen, ikisi de aynı aile. Ama şemaya uyum ve şemadan kaçış. Kişiliklerimiz buna göre oluşuyor. Bilmem, belki daha anlatıcı oldu.
Evet, çok çok enteresan gerçek.